Tamam.
Buğra Kavuncu şu anda sizin partinizin İstanbul İl Başkanı mı?
Evet, il başkanı.
Siz onun için FETÖ'cü diyebiliyor musunuz?
Çok net söylüyorum. Bir FETÖ'cü sivil toplum örgütünün eğer başkan yardımcılığını yapıyorsanız, öncesindeki başkan ve sonrasındaki başkan FETÖ'cüyse, bu arada FETÖ ile ilgili yıllar boyunca bir tane olumsuz açıklamanız veya olumlu açıklamanız yoksa,
Olumlu zaten olamaz.
evet, o zamanlarda olabilir, bilmiyoruz. Sosyal medya hesaplarınız bomboşsa, bakın sosyal medya hesaplarınız bomboşsa, bu şekillendirilmiş demektir. Hayatın normal akışına aykırıdır. Ve e, bunun doğru olmadığını düşündüğüm için, bu adımın doğru olmadığını düşündüğüm için daha partiye gelmeden önce bu uyarımı yaptım. Ve bu uyarımı da daha sonra değişik aşamalarda tekrarladım.
Meral Hanım da size şunu dedi. Ben devlette böyle bir bilgi yok.
Devlette bilgi yok dedi. Bana bilgi... Tamam. Evet. Ben de diyorum ki devlet her bilgiyi paylaşmaz. Bir de açık bilgiler var. Bu açık bilgilere baktığınız zaman FETÖ'nün kendi yapılanması içerisinde önemli pozisyonlara kendi dışında kimseyi, kendi elemanları dışında kimseyi getirmediğini biliyoruz.
Ümit Özdağ bakın.
Bakın ben ne bildiği, ne söylediğini gayet iyi bilerek yıllardan beri güvenlik ve terör konularında çalışan, evet.
Biliyorum o şimdi, şimdi cümlem zaten o. Şimdi siz böyle hani bir insanla hele hele partinizin İstanbul İl Başkanı ile ilgili bu FETÖ terör örgütü mensubiyeti iddiasında bulunmanız bence çok önemli bir şey.
Evet.
Yani e, biliyorsunuz birine FETÖ'cü demek ona terörist demektir.
Şimdi bakın ben